Adı Ecem, öğretmenlik yapıyor, 23 yaşında. Bu kadar.
Makul. Ecem gelsin.
Ecem gel buraya.
Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sana ne? Şaka yaptım.
Sevindim.
Gülme.
Senin gözlerin mi bozuk?
Değil.
Niye gözlük var?
Aksesuar.
Aksesuar mı? Takabilir miyim?
Bakabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Bendeki ne oğlum? Bendeki ne? Benden niye hiç istemedin?
Seninki bozuk değil mi komiserim?
Bozuk.
Şimdi Ecem'cim nasılsın?
İyiyim demiştim az önce.
Biz hiç iyi değiliz ama. Neden sence?
Herkes iyi olmak zorunda değil diye.
Doğru söylüyorsun.
Vay be. Akıllı bir insan.
İlk defa bugün ilk defa.
Mesleğin neydi?
Öğretmenim.
Öğretmensin.
Sana öğretmenim diye mi çağırıyorlar?
Yani öyle çağırdıkları da oluyor.
Başka?
Hocam.
Nereden mezun oldun?
Akdeniz'den.
Ne zaman oldun?
2019'da.
2019'da emin misin?
Eminim.
2017 diyorlar ama. Bazısı 2016 diyor.
Bazıları hiç mezun olmadı diyor.
Evet. O zaman sen nasıl mezun oldun?
Hala okuyorum, belki o yüzden karışıklık oldu.
Mezun oldun mu olmadın mı?
Mezun olduğunu bana nasıl kanıtlayabilirsin?
Diplomamla.
Hadi lan!
Hadi lan.
Doğru söyledi aslında.
Sende diploma mı var şimdi?
<laughs> Var.
Doğru söyle.
Var.
Var mı yok mu?
Var.
Diplomayı nereden aldın Ecem?
Okuldan.
Hangi okuldan? Hayat okulundan mı aldın? Kendin mi hazırladın bunu?
Akdeniz Üniversitesi öğrenci işlerinden almıştım.
Kendin mi aldın, kendin mi yaptın?
Aldım.
Yaptın.
Damgası yok. Kimi kandırıyorsun sen?
Nereden biliyorsunuz ki?
Elimizde çünkü. Ya sende kaç tane diploma var?
Birkaç tane var.
İşte evdekinden bahsediyorum ben. Ben evdekinden bahsediyorum.
He?
Evde de var bir tane. Onu sen yapmışsın.
Öğretmenlik dışında başka ne yapıyorsun? Birçok diploman var.
Bildiğim kadar.
Hı hı. Hepsini de kendin yapmışsın.
Bu diplomalar gerçek mi?
Ya bazı eğitimler alıyorum. Kendimi yeterli buluyorum. Ben de diplomaya çevirebilirim. Niye çevirmeyeyim ki?
Nereden alıyorsun bu eğitimleri? YouTube'dan mı alıyorsun?
YouTube'dan alıyorum, Udemy'den alıyorum.
Udemy ne?
O ne?
Eğitim aldığım yer işte.
Güzel.
Açılımı ne onun?
Bilmiyorum.
Bu kızda çok büyük şeyler var.
Çok ortak noktamız var.
Çok büyük şeyler var. Al Ecem'ciğim. Teşekkür ederim. Şimdi Ecem. Komiserim girecekseniz ben.
Devam et.
Şimdi Ecem. Senin kaç tane diploman vardı? 8, 10, 15 kaç?
12.
Siz kaç olsun istersiniz?
17.
17.
Tamam, 17.
Doğruyu söyle bize.
Bir tanesi gerçek, geri kalanı ne?
17 tane mi?
Sahte.
Sahte diploma.
Sahte ne?
Diploma.
Hı.
Evet.
Şimdi sen bunu kullanarak bir bok yemişsin.
Sen sadece öğretmenlik mi yapıyorsun?
Evet, sadece öğretmenlik yapıyorum.
Emin misin?
Eminim.
Bu tıpla falan hiç alakan var mı senin?
Yok.
Doğru söyle. O YouTube'dan almadın mı bunların da dinlemedin mi dersini?
Ya ben kendim sağlık eğitimleri aldım zaten.
Ha.
Nasıl sağlık eğitimleri? Bir sürü sağlık eğitimi var.
Yardımdır.
İlk yardım, anatomi, psikoloji.
Aldım. Aldım.
Fal bakıyor musun sen?
Yok, bakmıyorum.
El falı?
Hayır, bakmıyorum.
Tamam, zaten önemi yok.
Başka ne mesleğin var? Uğraştırma bizi.
İlk yardım yapabiliyorum.
İlk yardım yapıyorsun. İlk yardımı kimlere yapıyorsun?
Arkadaşlarım.
Bu arkadaşların ne oluyor senin?
Hasta.
Hastan oluyor değil mi? Yani sen aynı zamanda hastalara mı bakıyorsun? Doktorculuk mu oynuyorsun kendince?
Evet, çocuklarla da oynuyoruz.
Çocuklarla da oynuyorsun. Çocuklara inşallah kötü şeyler yapmıyorsundur.
Yok, pek hiç.
Yapmışsın.
Çocuklara ne yapmış komiserim? Şimdi sen bu hastalara çok saçma sapan bir şeyler yapıyorsun. İnanmadığım.
Onlar seni şey zannediyorlar.
Tövbe estağfurullah. Aynen.
Şaman.
Ha işte onun gibi bir şey.
Sayılır.
Onun gibi bir şey. Bak dinle komiserim.
Yani bizim biraz daha bize gel. Gel. Deki adı.
Ja.
Ha?
Yalan değil.
Yalan değil. Çok güzel.
Yalan değil, biliyoruz, bir zahmet değil.
Aynen. Onu biliyoruz zaten. Aynen. Şimdi
Şimdi devam et canım.
hep aynı şeyleri konuşuyoruz. <laughs> Devam edelim.
Devam et.
Evet. Şimdi Ecemciğim.
O kadar da samimi olma.
Hoşlanmıyorum da.
Samimi olma lan. Adam akıllı iş yapıyoruz şurada. Şimdi bak Ecem. Sen bu hocalık yapıyorum falan filan dedin sahte diplomalarla.
Hı.
Üfürükçü müsün sen? Onun gibi bir şeysin. Burada anlaştık. Tamam.
Şamanlık da var.
Şamanlık da var. Her türlü şey var senin. Sen bu alemden olmayan başka hangi şeylerle konuşuyorsun?
Para.
Girer çıkar, kartırsın girer.
Cin.
Ne yapıyorsun sen bu cinleri? Sevmediklerine ne yapıyorsun?
Salıyorum üstlerine.
Üstlerine mi salıyorsun? Bunlar sana ama muayeneye geliyor.
İçine mi?
Evet söyle söyle.
Ne yapıyorsun?
Alayım onu.
Ne yapıyorsun?
Alayım. Yüksek sesle alayım.
Ne yapıyorsun?
İçine ney?
İçine sokuyorum.
Kimin?
Neyi?
Hastaların.
Hastaların ney? Hastaların ney? Ha ney? Ney?
<laughs> Hasta.
Evet. İnsanlar.
İnsanların içine cin sokuyorum.
Evet. Her şeyi söyledin. Toparlaması kaldı Ecem.
Sahte diplomamla hocalık yaparak insanların içine cin sokuyorum.
Aferin Ecem. Aferin.
Akıllı bir insan olduğunu söylemiştim.
Ben en başta söylemiştim. Gözükmeden anlaşılmalı olmak.